Efendim, vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola.
Amin inşallah. Bu akşam Tefsirname'de, vahyin rehberliğinde, son incilerinden, muhtemelen sevgili Peygamberimizin Mekke döneminin sonlarına doğru inmiş olan Nas suresini konuşacağız seninle. Yani Rabbimizin kitabının en son satırlarında bize öğrettiği o büyük sığınmayı, kalbimize fısıldanan o vesvese denen şeyin ne olduğunu ve tabii bu sinsi düşmandan nasıl korunacağımızı anlamaya çalışacağız inşallah.
Nas suresinin o derinliklerine dalmadan önce sanki onun bir ikizi gibi olan Felak suresi var ya,
Muavvizeteyn.
onunla arasındaki o çok mühim farka kısaca bir değinelim mi? Sanki bu ayrım Nas suresinin mesajını daha iyi kavramamıza yardım edecek gibi geliyor bana.
Çok iyi olur. Zaten dediğin gibi Muavvizeteyn, yani iki sığındırıcı sure deniyor. Birbirini tamamlıyorlar. Adeta bir kalkanın iki parçası gibiler. Felak suresinde daha çok dışımızdan gelebilecek, belki fiziksel, belki enerjisel şerlere karşı Rabbimize sığınıyoruz.
Hı hı.
Hatırlarsan, yarattığı şeylerin şerrinden, karanlık çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfleyenlerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden, bunlar hep dışsal tehditler değil mi? Gecenin tehlikeleri, kötü niyetli insanların belki büyü gibi etkileri, kıskançlıklar, haset.
Ve işin ilginç yanı, bu dış tehlikelere karşı Rabbimizin tek bir ismiyle sabahı yarıp çıkaran, hani her zorluktan sonra aydınlığı getiren Rabbil Felak, yani Felak'ın Rabbine sığınıyoruz. Tek bir isim yetiyor sanki, dış düşmana karşı. Ama Nas suresine gelince işte işler değişiyor.
İşte orada tehlike artık dışarıdan değil, tam da içeriden. Düşman içimizde, yani kalbimizin etrafında dolanıyor. Nereden geldiği belli olmayan fısıltılar, vesveseler, bazen çok güvendiğin bir insanın imalı bir sözü, bazen sosyal medyada maruz kaldığın o bilinçaltı mesajlar, hani sürekli daha fazlasına sahip ol diyen reklamlar, seni başkalarıyla kıyaslatan içerikler, farkında bile olmadan kendi düşüncen zannettiğin ama aslında içine ekilmiş, seni içten içe kemiren şüpheler, korkular, İşte bu iç ses, bu sinsi fısıltı dışarıdaki somut tehlikelerden çok daha yıkıcı olabilir.
İşte tam da bu iç tehlikenin ciddiyetinden olsa gerek, Nas suresinde Rabbimize tek bir ismiyle değil, tam üç ismiyle birden sığınıyoruz. İnsanların Rabbi, Rabbin Nas, insanların Meliki, Melikin Nas, insanların İlahı, İlahin Nas. Yani sanki üç kat daha güçlü bir zırh kuşanıyoruz. Bu bile tek başına içimizdeki düşmanın vesvesenin ne kadar önemli ve tehlikeli olduğunu gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle.
Sevgili Peygamberimizin o zorlu Bedir Savaşı'ndan dönerken söylediği sözü hatırlatıyor bu durum bana. Küçük cihat bitti, şimdi büyük cihat başlıyor. Sahabe efendilerimiz şaşırıyor tabii. Ya Resulallah, bundan daha büyük savaş mı var diye sorunca, evet nefisle cihattır buyuruyor. İşte o büyük cihat, içimizdeki bu fısıltılarla mücadele etmek aslında.
Evet, ya şöyle olursa korkuları, geçmişteki hatalara takılıp kendini yiyip bitirmeler, hayırlı işleri sürekli sonra yaparım diye ertelemeler.
Evet, o ertelemeler.
Bunlar doğrudan imanımızı kalbimizin tam merkezini sarsmaya çalışıyor. İşte Nas Suresi tam da bu. Hani modern insanın da en büyük dertlerinden olan içsel bunalımlara, anksiyeteye, kalpteki bu fısıltılara karşı sığınacağımız o en sağlam kapıyı, şifa reçetesini sunuyor bize.
O zaman gel, şimdi Rabbimizin kelamına kulak verelim ve Nas suresini ayet ayet anlamaya çalışalım. Kul eûzü bi Rabbin Nas.
İlk kelime kul. De ki. Pasif bir sığınma değil bu. Aktif bir ilan, bir duruş sergileme çağrısı adeta. Kime sığındığını, kimin himayesine girdiğini çekinmeden bilinçli bir şekilde beyan et diyor Rabbimiz. Peki kime sığınıyoruz? Rabbin Nas, insanların Rabbine. Rab kelimesi sadece sahip demek değil, biliyorsun. Çok daha derin anlamları var. Terbiye eden, eğiten, geliştiren, büyüten, ihtiyaçlarını gören, koruyup kollayan, olgunlaştıran, şefkatle gözeten.
Yani en temel ihtiyaçlarımızı karşılayan.
Aynen öyle. En temel varoluşsal ihtiyaçlarımızı karşılayan o.
Melikin Nas.
İşte burada sığınmanın derinliği artıyor. Terakki denir ya buna belagatte, yani bir yükseliş var kavramlarda. Rabbimiz bizi korudu, besledi, terbiye etti. Ama insan doğası işte temel ihtiyaçları karşılanınca, biraz güçlenince kendini efendi sanmaya, sınırları zorlamaya meyilli oluyor. İşte tam o noktada melik sıfatı devreye giriyor. Melik, mutlak hükümran, otorite sahibi, kral demek. Kuralları koyan, sınırları çizen o. Tüm güç ve yetki onda toplanmış.
Bu bize hem kendi acziyetimizi, sınırlarımızı hatırlatıyor, hem de onun her şeye mutlak hakim olduğunu, her şeyin onun izni ve kontrolü dahilinde olduğunu idrak etmemizi sağlıyor. Sığındığımız gücün azametini gösteriyor.
İlahin Nas.
Ve geldik zirveye, İlah, manevi yükselişin en üst basamağı. İnsan sadece korunmak, beslenmek ve yönetilmek istemez. İnsanı diğer canlılardan ayıran en temel özelliklerden biri, kendinden daha yüce bir anlama bağlanma, bir ideale adanma, tapınma, hayran olma, koşulsuz sevme ihtiyacıdır. İşte ilah, uğruna yaşanılan, en yüce gaye olan, mutlak sevgi ve bağlılıkla yönelilen varlık demek. Bu bizim en derin fıtri arayışımızdır. Eğer hayatımızdan gerçek ilahı, yani Allah'ı çıkarırsak, o zaman Melik'in otoritesi de, Rabbin koruması da anlamsızlaşır, boşlukta kalır. İşte bak, günümüz insanının trajedisi burada yatmıyor mu sence de biraz? Yani hayatının yüce bir anlamı bağlanacağı bir mutlak olmadığı için mutsuz, anlamsızlık içinde, depresyonda. Çünkü o en temel, en ulvi bağ kopmuş oluyor. Oysa Rabbimiz bizim hem temel ihtiyaçlarımızı gören Rabbimiz, hem düzeni sağlayan Melikimiz, hem de en yüce gayemiz olan ilahımızdır. İşte bu üç isimle sığınmak, tüm varoluşumuzla ona yönelmek demek oluyor aslında.
Çok etkileyici gerçekten. Bu üç sıfat, Rab, Melik, İlah. Neden bu sıra? Ne anlatıyor bize?
Rab kelimesi, hani genelde sahip diye biliyoruz ama.
Ama çok daha fazlası var içinde. Yani kelimenin kökenine baktığımızda bir şeyi alıp işlemek, onu olgunlaştırmak, terbiye etmek, geliştirmek gibi anlamlar taşıyor. Tam bir meyveyi olgunlaştırması gibi düşün. Rabbimiz de bizi alıyor, eksiklerimizi gideriyor, potansiyelimizi ortaya çıkarıyor, bizi faydalı kılıyor.
Hatta Rabba köküyle de bağlantılı değil mi? Büyüme, gelişme anlamında.
Aynen öyle. Yani Rabbimiz hem bizi olgunluğa eriştiren hem de o süreçte bizi koruyup gözeten.
Anne babamız için yaptığımız duadaki o Rabbeyani kelimesi de buradan geliyor o zaman. Beni küçükken terbiye ettikleri gibi tam olarak oradan. İşte bu ilk sığınma kapısı bizim en temel ihtiyacımıza cevap veriyor. Bakım, terbiye, korunma, gelişim. Onsuz gerçekten eksiyiz. Peki bu temel bakım ve terbiye anlaşıldı. İkinci ayet neden Melikü'n-Nâs, insanların melikine? Rab'dan sonra neden Melik geliyor?
Şöyle bir mantık kurabiliriz. Rab tarafından ihtiyaçların karşılanınca bir rahatlık, bir serbestlik alanı doğuyor insanda.
Ha yani temel kaygılar gidince bir özgürlük hissi.
Evet.
İşte o noktada o serbestliği doğru kullanmak için sınırlara ihtiyaç var. Melik, yani kral, padişah, mutlak hükümran, o sınırları koyan otoritedir.
Anladım, neyi yapıp neyi yapamayacağımızı belirleyen, o Rabbin verdiği nimetleri ve özgürlüğü bir çerçeveye oturtan güç.
Hem bireysel hayatımızda hem de toplumsal düzende bu sınırlara, bu otoriteye ihtiyaç var. Melik bu düzeni sağlayan. Rab var ediyor, besliyor, Melik düzenliyor.
Çok mantıklı. Önce varoluş, sonra düzen. Peki ya üçüncü kapı? İlahin Nas, insanların ilahına. Rab ve Melik yetmez miydi? İlah ne katıyor buna?
İşte burası çok kritik. Bizi diğer canlılardan ayıran temel nokta belki de burası. Yani hayvanlar için Rab, bakım ve Melik içgüdüsel sınırlar, sürü düzeni yeterli olabilir.
Ama insan farklı. Bizde sadece yaşamak değil, bir anlam arayışı, daha yüce bir şeye ulaşma isteği var, değil mi?
Kesinlikle. Yaptığımızla yetinmeme hali. Sanatta, bilimde, felsefede hep bir daha ötesi arayışı.
Nereden geliyor bu arayış peki?
Bazı yorumlara göre kökeni ruhlar aleminde Rabbimizin o eşsiz güzelliğini cemal ve mükemmelliğini kemal görmemize dayanıyor. Onu gördük bir kere ve içimize o özlem yerleşti. Ama bazen yanlış yerlere yönelebiliyor bu arayış. Güce tapma, paraya, şöhrete. İşte ilah tam da bu arayışın gerçek hedefini gösteriyor. Yani ilah, en temelde kendisine yönelilen, ibadet edilen, en çok sevilen, uğruna yaşanmaya değer bulunan nihai gaye demek. Hayatımızın anlamı, pusulası.
Önce varoluş, Rab, sonra düzen, Melik, sonra da anlam ve amaç, ilah. Üçü bir arada tam bir sığınma.
Tam bir teslimiyet. İşte bu yüzden ilah kavramı çok önemli. Eğer hayatının bir ilahı, yani nihai bir amacı yoksa, Melik'in koyduğu sınırların ne anlamı kalır ki?
Doğru, kurallar anlamsızlaşır.
Sınırlar anlamsızlaşınca da Rabbin verdiği nimetlerin kıymeti bilinmez. Her şey boş bir koşuşturmaya döner. İşte günümüzdeki o boşluk hissi, anlamsızlık.
Subhanallah, gerçekten üç kısa ayet ama insanın bütün varoluşsal ihtiyaçlarını, temel bakımı, düzen ve sınırları, anlam ve nihai gayeyi nasıl da kuşatıyor. Kesinlikle bu sadece bilmek değil, yaşamak gereken bir sığınma. Belki şunu sormalıyız kendimize. Günlük koşuşturmada biz nelere sığınıyoruz? Bizi gerçekten terbiye eden kim? Sınırlarımızı kim çiziyor? Hayatımıza anlam veren ne? Acaba farkında olmadan başka şeyleri mi Rab, Melik, ilah edindik de bu yüzden mi içimizdeki o boşluk, o huzursuzluk?
Min şerri el vesvasil hannas.
İşte şimdi kime Rab, Melik, İlah olan Allah'a sığındığımızı anladıktan sonra neden sığındığımız ortaya çıkıyor. Vesvas ve hannas olanın şerrinden. Vesvas ne demek? Çok gizli fısıltı, duyup duymadığından emin olamadığın, bilinçaltına işleyen, nereden geldiği belli olmayan sinsi fısıltı.
Fark etmesi zor yani.
Çok zor. Hannas ise hem fısıldadıktan sonra sinen, geri çekilen, pusuya yatan demek. Yani fikri atıp kayboluyor, sen de onu kendi fikrin sanıyorsun. Vesvesenin en büyük işlerinden biri seni hayırdan alıkoymak. Sonra yaparsın, daha erken, şimdi sırası değil, boş ver diyerek seni sürekli oyalar, erteler ve asıl yapman gerekenlerden, hayırlı işlerden uzaklaştırır. Bu erteleme tuzağına ne kadar sık düşüyoruz değil mi hepimiz?
Maalesef çok doğru. Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâs.
Peki nereye fısıldıyor bu sinsi düşman, nereye? Fi sudurin nas, insanların göğüslerine. Bak ilginç bir detay. Kalplerine kulüp demiyor, göğüslerine sudur diyor. Göğüs kalbi çevreleyen daha geniş alan değil mi? Şeytan veya vesvese kaynağı doğrudan kalbin merkezine, yani imanın ve niyetin tam ortasına dalamıyor hemen. Önce göğüse, yani düşünce ve duygu dünyamızın dış çeperlerine, kalbin etrafına yaklaşıyor, adeta kapıyı çalıyor. İşte o fısıltıya kulak verip kapıyı açmak ya da onu kovmak bize kalmış. İzin verirsek kalbe işliyor.
Yani kontrol bizde aslında.
Evet, kapıyı açıp açmamak bizde. Kalp ise en değerli hazinemiz, şeytanın hedefi orası. O yüzden sürekli göğüslerimize fısıldayıp duruyor, bir yol arıyor.
Minel cinneti ve nas.
Ve son ayet bu vesvesenin kaynaklarını netleştiriyor. Cinler, yani göremediğimiz şeytanlar ve insanlar. Evet, insanlar. Bazen insan kılığındaki vesveseciler cinlerden daha bile tehlikeli olabilir. Çünkü şeytanın fısıltısını belki fark edip sığınabilirsin ama güvendiğin bir arkadaşının, ailenden birinin, hatta medyada gördüğün bir uzmanın moralini bozan, seni küçümseyen, şüpheye düşüren, yanlış yönlendiren sözleri, bunlar kalpte daha derin yaralar açabilir.
Doğru.
Dedikoduyla, gıybetle, sürekli olumsuzluk pompalamakla, kıyaslamayla, yapamazsın telkinleriyle, kötü örnek olarak bazen bile isteye şeytanın işini yapan insan şeytanları olur, bazen de farkında olmadan belki iyi niyetle bile olsa bu tuzağa düşen vesvese aracı olan insanlar olabilir.
İşte Rabbimiz hem görünmeyen hem de görünen bu vesvese kaynaklarının hepsinin şerrinden, onun Rabliğine, melikliğine ve ilahlığına sığınmamızı istiyor. Kapsamlı bir koruma yani.
Madem bu kadar tehlikeli, neden Rabbimiz bu vesveseye izin veriyor? Yani neden böyle bir imtihan var?
Birincisi, vesvese bizim için bir tür alarm sistemi gibi. Manevi dünyamızda nerede bir zayıflık, nerede bir eksiklik, bir boşluk var, onu gösteriyor adeta. Şeytan en zayıf yerden saldırır ya hani.
Hı hı.
Mesela tevekkülümüz mü zayıf? Sürekli gelecek kaygısıyla vesvese verir. Rızık konusunda endişemiz mi var? Oradan gelir. Demek ki o alanı güçlendirmemiz lazım. Yani bizi araştırmaya, öğrenmeye, imanımızı taklitten çıkarıp tahkike, yani sağlam bilgiye dayalı köklü bir imana yükseltmeye teşvik ediyor bir yandan.
Yani bir gelişim fırsatı sunuyor aslında. İkincisi de bizi sürekli uyanık tutuyor sanki. O büyük cihat dediğimiz mücadeleyi unutturmuyor.
Aynen öyle. Düşman uyumuyor, rehavete kapılma diyor. Her an tetikte olmamızı, manevi savunmamızı güçlü tutmamızı sağlıyor. Bizi tembellikten, gafletten koruyan bir yönü var aslında eğer doğru okuyabilirsek. Üçüncüsü ve belki de en teselli edici olanı, vesvese çoğu zaman imanın varlığına bir işarettir. Sevgili Peygamberimiz kalbine gelen kötü düşüncelerden şikayet eden sahabeye ne diyor? Farklı rivayetlerde geçiyor ama özü şu: İşte bu imanın kendisidir veya şeytan boş eve girmez.
Çok güzel.
Yani eğer bir kalpte iman olmasa, kişi zaten yanlış yolda olsa, şeytanın orayla ekstra uğraşmasına gerek kalmaz ki. Özellikle imanı gelişmekte olan, hakikat arayışında olan, iyiye yönelmeye çalışan kişiye daha çok musallat olur ki onu yolundan çevirsin. Bu açıdan bakınca vesvese aslında bir mücadele alanı ve doğru yönetilirse potansiyel bir manevi terakki fırsatı.
Peki bu sinsi düşmanla başa çıkmak için pratik olarak neler yapabiliriz? Hani reçetede neler yazıyor diyelim.
En başta o gelen rahatsız edici düşüncenin veya fısıltının senden olmadığını, harici bir kaynak, şeytan, dış etkenler, hatta bazen bastırılmış korkular olduğunu bilmek ve bunu kabul etmek çok önemli.
Bu benim gerçek düşüncem değil, bu bir vesvese diyebilmek.
Kendini ayrıştırmak yani o düşünceden.
Aynen aynadaki ateşin yakmadığı gibi bu zihinsel yansımaların da onlara inanıp eyleme dökmediğin sürece sana doğrudan zarar vermediğini bilmek çok rahatlatıcı. Sorumluluk o fısıltıya itibar edip uyduğunda başlıyor.
İkincisi ona prim vermemek galiba. Yani onunla didişmemek, onu büyütmemek.
Kesinlikle. Vesvese ilgiyle beslenir ama ilgilenmez, kendi haline bırakırsan bir süre sonra çekip gider. Vesvesenin vesvese olduğunu bilip üzerinde durmamak en iyi taktiklerden biri. Büyütmemek lazım.
Üçüncüsü de herhalde en önemlisi.
En güçlü silahımız. Rabbimize sığınmak. Rabbim, şeytanların dürtmelerinden sana sığınırım ve onların yanında bulunmalarından da sana sığınırım gibi dualarla ondan yardım istemek. Bu, acizliğini itiraf edip onun sonsuz gücüne dayanmaktır aslında.
Dördüncüsü de zihni boş bırakmamak sanırım. Çünkü şeytan boşlukları sever denir ya.
Çok doğru. Zihni sürekli güzellikle meşgul etmek. Allah'ı anmak, faydalı bir şeyler okumak, öğrenmek, tefekkür etmek, bir iyiliğe koşmak. Hani güzel bir söz var, hakla meşgul olmazsan batıl seni işgal eder. Zihin dolu olunca vesvese kendine yer bulmakta zorlanır. Kur'an'ın bize öğrettiği dinlenme bile bir işi bitirince hemen diğer hayırlı bir işe sarılmaktır. İnşirah Suresi.
Ve tabii istiğfar da var, değil mi?
Olmaz mı? İstiğfar çok önemli. Günahlar, hatalar kalpte yaralar açar ve şeytan o yaralardan, o zayıf noktalardan sızmayı sever. Kusurumuzu görüp Rabbimizden samimiyetle af dilemek o yaraları kapatır, manevi kalkanımızı güçlendirir. Şeytanın bir oyunu da bize kusursuz olduğumuzu fısıldamak, kibre sürükleyip istiğfarı unutturmaktır. Hep başkaları suçlu, sen haklısın der. Oysa acziyetini bilip af dilemek, şeytanın belini kıran en önemli adımlardan biridir.
Bütün bunlara bakınca Kur'an-ı Kerim'in o son satırları yani Nas Suresi sanki tüm bu anlattıklarımızı özetleyen, bize vesveseyle mücadelede çok net 3 adımlık bir yol haritası sunuyor gibi, değil mi?
Kur'an'ın sonundaki bu ders adeta bir eylem planı gibi. İlk adım son ayetteki minel cinneti ve nas. Belirtildiği gibi vesveseyi verenin kaynağını tanımak. Bu fısıltı cinden mi geliyor, insandan mı geliyor, yoksa Kaf suresinde işaret edildiği gibi kendi nefsimizin fısıltısı mı?
Kaynağı teşhis etmek önemli çünkü mücadele yöntemi ona göre değişebilir.
İkinci adımda 4. ve 5. ayetlerdeki o tanımlar, vesvas, hannas, yüesvisu fi sudur üzerinden vesvesenin yöntemini fark etmek. O sinsi fısıltıyı, o geri çekilip pusuda beklemeyi, o erteletmeyi, o kalbin kapısını tıklatmayı, yani düşmanın nasıl çalıştığını, hangi taktikleri kullandığını anlamak. Farkındalık yani.
Farkındalık. Ve son en kritik adım da ilk üç ayette Rabbin Nas, Melikin Nas, İlahin Nas olduğu gibi Rabbimize sığınmak. Kaynağını tanıdığımız, yöntemini anladığımız bu düşmana karşı kime sığınacağımızı bilerek, yani hem ihtiyaçlarımızı karşılayan Rabbimize, hem mutlak otorite sahibi Melikimize, hem de en yüce gayemiz olan ilahımıza tam bir teslimiyetle yönelmek. Hem de kul yani de ki emriyle bunu aktif bir şekilde dile getirerek olumsuz fısıltılara karşı bu sığınma ifadeleriyle bilinçli ve güçlü bir set çekmek. İşte bu üç adım vesveseyle mücadelenin Kur'ani özeti.
Rabbimiz bize sadece tehlikeyi göstermekle kalmıyor, ondan nasıl korunacağımızı da ne güzel ne detaylı öğretiyor. Kur'an'ın sonundaki bu sığınma dersi, özellikle şu içinde yaşadığımız çağda o kadar önemli ki.
Sosyal medyanın sürekli fısıldadığı o eksiksin mesajları, reklamların yarattığı sahte ihtiyaçlar, bitmek bilmeyen kıyaslamalar, gelecek kaygısı pompalayan haberler, geçmiş pişmanlıklarını sürekli kaşıyan iç sesler, etrafımızdaki insanların bazen farkında olmadan yaptığı olumsuz telkinler. Hangisi gerçekten bizim sesimiz, hangisi dışarıdan veya içeriden üflenen vesvese? Hangi hamnaslar bizi değerli işlerden alıkoyuyor, potansiyelimizi kullanmaktan alıkoyuyor, bizi sürekli erteliyor? Kendimize bu soruları dürüstçe sormak, Nas suresinin ışığında kalbimizin kapısını kimlere açıp kimlere kapattığımızı sık sık gözden geçirmek lazım.
Rabbimiz kalplerimizi kendi sevgisiyle, zikriyle, Kur'an'ın nuruyla doldursun inşallah. Görünür, görünmez tüm şerlerden, şeytanın ve nefsin sinsi fısıltılarından, insan ve cin şeytanlarının vesveselerinden hepimizi korusun. Onun Rabliğine, Melikliğine ve ilahlığına hakkıyla sığınarak bu dünyanın aldatıcı fısıltılarından kurtulup gerçek huzura, sükunete erenlerden eylesin bizleri.